Şimdi bundan 1,5-2 ay kadar önce bir Sergen Yalçın mevzu yaşandı. Biraz dolaylı bir mevzu. Ama bugünler ışık tutuyor. Fenerbahçe'de biliyorsun Selahattin Baki görevden ayrıldı. Bence çok büyük hataydı, ikna edilmeli, kalmalıydı vesaire.
Evet.
Selahattin Baki bundan 1,5-2 ay önce, bak bundan Levent abinin haberi falan yok ha, şimdi duyuyor. Hiç.
Sergen Yalçın mı?
Sergen Yalçın, Selahattin Baki olayı.
Ha.
Şimdi Fenerbahçe'yle ne alakası var? Çok alakası var. Selahattin Baki Sergen Yalçın'ı arıyor. Ama Fenerbahçe'nin bir yetkilisi değil. O aralar yalnız beni dikkatle dinlesin herkes. Mourinho'nun bugünkü gibi tartışıldığı bir dönem. Bak bugünkü gibi. Selahattin Baki Sergen Yalçın arıyor. Adam Fenerbahçeli kardeşim, kalbi Fenerbahçe için atıyor.
Evet.
Halen Ali Koç'la yakın ilişkiler içinde. Talisca için Arabistan'da işi bitiren adam. Yani neyse. Bunları da teraziye koyun.
Bir parantez açayım mı?
Açma, konu dağılır.
Yok ama sana şey, şimdi Jorge Jesus döneminden sonra Fenerbahçe'de bir teknik direktör arayışı olduğu zaman yönetim kurulunda masaya Sergen Yalçın ismi de geliyor.
Tamam aç, kısa aç abi. Tamam. Hı.
Sergen Yalçın'la hiç temasa geçilmiyor. Tamam mı o dönem?
Sonra İsmail Kartal'ın geldiği dönem mi?
Heh.
Hı.
Sergen Yalçın diyenlerden bir tanesi Selahattin Baki. Onu iyi biliyorum.
Ben de o dönem bununla beni yapmıştım.
Heh. Ha ama Sergen Yalçın aranılmadı. Sergen Yalçın'la hiç temasa geçilmedi o dönem.
Tamam. O dönem için söylüyorsun.
O dönemi çok iyi biliyorum çünkü.
Şimdi bu dönem şimdi bana diyebilirsiniz ki ya Selahattin Baki Fenerbahçe'nin bir unsuru değil ki, arasa ne olur? Öyle değil işte. Anlatıyorum. Tabii ki konu Fenerbahçe'ye geliyor. Konuşuluyor, ediyor. Düşüncen nedir? İşte biz dost olarak aradım seni vesaire. Tabii o dönem kardeşinin durumu da var. Geçmiş olsun diyor. Allah rahmet eylesin tekrar.
Evet doğru.
Sergen hocamızın kardeşi. Bak dua istedi bizden. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Konuşuluyor. Şimdi bunun Fenerbahçe'yle ne alakası var? O dönem Fenerbahçe Mourinho'yu tartışıyor. Hakikaten yönetim Eyüp maçından sonra falan gönderelim İsmail Kartal'ı getirelim diyenler vardı. Ama artık İsmail Kartal yok. Böyle bir dolaylı bir temas oluyor Sergen Hoca'yla. Bak ben buradan söylüyorum. Bu benim görüşüm. Nasıl ki Volkan Demirel'in bu kulübe hoca olma kredisi varsa Sergen Yalçın'ın da var, taraftarda karşılığı var. Bugün için Sergen Yalçın'la yeni bir temas yok. Dolaylı da olsa. Fakat olmayacağı anlamına gelmez. Trabzonspor maçı çok kritik.